Kanalıma hoş geldiniz sevgili Kova burçlarım. Hayatınız değişiyor. Eylül ayını yapıyorum. Öngördüklerim tabii ki sevgili Kova burçlarım. Hayatınız değişiyor artık. Müjde alabilirsiniz. Sürprizlere çok açıksınız. Yeni evlenenlere erkek çocuğu müjdesi haberini alabilirsiniz. Evli olanların problemleri var tabii ki, biraz sıkıntıları vardı. Alacak verecek para konularından maddi ve manevi aile olsun problemler vardı. Kuzenlerin olabilir, amcan olabilir, teyzen olabilir, yengen olabilir. Bunlardan problemlerin vardı. Kardeşlerin olsun. Bunlardan ağır ağır olsa da bitireceğiz. Ama miras konusu varsa miras konusunda yoluna koyacaksınız. Yani bütün dilediğin gibi olacak artık sevgili kova burçlarım. Eylül ayında sıkıntıların aşağı yukarı %50'si %70'i bitiyor artık sevgili kova burçlarım. Tatile gidebilirsiniz. Doğduğun, büyüdüğün yerden güzel bir haber alabilirsiniz. Yani güzel bir partiye katılabilirsiniz. Parti olabilir, kutlama olabilir, nişan düğünü olabilir. Buralara katılabilirsiniz. Kalbi boş olanlar, ruh ikiziniz geldi sizlerin de. Evlilik geldi, aşk geldi. Fazla düşünmüyordunuz. Sevgili kova burçlarım, sizlere de şansınız gelmeye başladı. Bazı sıkıntılarınız vardı tabii ki. Ev problemi olabilir. Mobilya alabilirsiniz, ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz. Güzel bir eviniz mesela küçüktür, büyüğe çıkabilirsiniz. Mobilya alabilirsiniz. Tadilat mesela içinde problemler varsa bunları da bitireceğiniz sevgili kova burçlarım. Hayatınız değişiyor artık. İş yerinde, kariyerinde güzel bir zirveye tırmanışların iyi olmaya başladı. Para konularından bir geliyorsa iki veya üç yerden hediye alabilirsin. Müjde alabilirsin aniden. İnanamayacağın gözlerinize sevgili kova burçlarım. Erkek evladınızdan biraz sıkıntıların vardı, problemlerin vardı. Erkek evladı olan sevgili kardeşlerim, onların da yani bir durumu vardır. Sağlık durumundan iyi olmaya başlayacak, müjde alabilirsin. Hastaneyi ziyaret edebilirsin. Yani sağlık durumundan kendi kova burçlarının mesela hanımlar olsun veya da beyler olsun sağlık durumundan biraz test etti tabii ki geçen haftalarda. Bunları test edeceksin ve bitireceksin Allah'ın izniyle. Sevgili kova burçlarım, sağlığınız da iyi olmaya başlıyor.
Ama çok kıskanılıyorsun. Kuzenlerin olsun, iş arkadaşların olsun, evin mesela problemlerinizi arkadaşlarınıza anlatmayınız. Kardeşleriniz olsun, aile durumunda problemlerin varsa anlatmayınız sevgili kardeşlerim. Mesela şaşıracaksın, bunu görüp ve şaşıracaksın. Başka birinden duyabilirsin veya yani öyle problemleri anlatmayınız. Negatif fazla düşünmeyiniz sevgili kova burçlarım. Pozitife çevirirseniz daha iyi olacak. Biraz nazar olabilir, negatif olabilir. Bunları da tütsü yapabilip mesela temizleyebilirsiniz. Defne yaprağı, ada çayı bunlarla yapabilirsiniz. Bir de tabii ki Ayet-el Kürsü'yü de yazabilirsin, okuyabilirsin. Üçer üçer Felak, Nas bunları da yapabilirsiniz. Sevgili kardeşlerim, şifalanacağınız sağlıcığından inşallah. Sevgili arkadaşlarım, negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine. Sevgili kardeşlerim, inşallah dilediğiniz gibi olsun sevgili kova burçlarım. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili kovalarım.